Osmanlı tarihinin en büyük kaptanı deryalarından olan Piyale Paşa bin beş yüz elli üç yılında donanmanın başına geçti. Turgut Reis kendisine en büyük yardımcıydı. Piyale Paşa kaptanı derya olduktan sonra her sefer mevsiminde gemiler ile Akdeniz'e açıldı. Bu seferlerinde Akdeniz'deki bütün deryalara daldı, gövde gösterisi yaptı. Andrea Doria, Turgut Reis ve Piyale Paşa'dan köşe bucak kaçtı. En sonunda Andrea Doria, Şarki'nin de yönetimi bırakmasıyla görevinden istifa etti. Piyale Paşa'nın bu seferleri Alman ve İspanyolları korkuttu. Savaş halinde oldukları Fransa'ya baskı yapamadılar. bin beş yüz elli sekiz yazında Piyale Paşa ile Turgut Reis yüz elli parça donanma ile İspanya'yı vurdular ve Balear adalarına asker çıkardılar. Adaları kimse savunamadı. Bu suretle İspanya Fransa ile barış yapmak zorunda kaldı. Fransa Osmanlılar sayesinde bir kez daha kurtarıldı. İspanyollar Türklerin denizlerdeki hakimiyetinden artık bıkmışlardı. Büyük bir donanma topladılar. Preveze'den sonra toplanan en büyük donanma bu oldu. iki yüz savaş gemisine otuz bin asker bindirildi. Turgut Reis Piyale Paşa'ya durum hakkında rapor verince Piyale Paşa derhal donanmayı hazır etti. İspanyol donanması Trablus üzerine ilerleyişe geçmişlerdi ki Piyale Paşa'nın gemileriyle yola çıktığını öğrenince Türkleri Cerbe adasında beklemeyi tercih ettiler. Piyale Paşa Cerbe adasına geldiğinde muharebe başladı.
Türk denizcileri Preveze'deki deniz taktiğini benimsemişlerdi. Dünyadaki en büyük deniz muharebelerinden birisi vuku buldu. Türk donanması Haçlı donanmasını perişan etti. yetmiş Haçlı gemisi batırıldı. yirmi bin Haçlı askeri ya öldü, ya boğuldu ya da esir düştü. Birçok Hristiyan prens, kaptan esir düştü. Türklerin ise bin kadar şehidi vardı. Türk donanması bu muharebeyi açık ara farkla kazandı. Kanuni Sultan Süleyman, Piyale Paşa ve Turgut Reis'e ayrı ayrı mektup yazarak tebrik etti. Şehzade Mustafa'nın boğdurulmasının ardından Sultan Süleyman kendisine veliaht olarak Şehzade Selim'i görüyordu. Zira Şehzade Bayezid'in Kütahya Sancak Beyliğinden alınıp Amasya Sancak Beyliği'ne verilmesi buna işaretti. Amasya payitahttan çok uzaktı. Bayezid bu sebepten Konya üzerine, Şehzade abisi Selim'in üzerine yürüdü. otuz otuz bir Mayıs bin beş yüz elli dokuz günü gerçekleşen muharebeyi Şehzade Selim kazandı. Şehzade Bayezid Amasya'ya ulaştıysa da buradan Safevilerin taht şehri Kazvin'e geldi. Şah Tahmasp tarafından iyi karşılandı. Osmanlı Devleti ile Safevi Devleti sulh halindeydi. Sultan Süleyman'ın isteği üzerine Şehzade Bayezid ve oğulları Tahmasp tarafından boğduruldu. Ve yirmi üç Temmuz bin beş yüz altmış iki günü naaşları Osmanlı elçilerine teslim edildi. Kanuni Sultan Süleyman Han bin beş yüz yirmi üç yılında Rodos adasını fethettikten sonra anlaşmaya göre şövalyelerin istediği yere gitmelerinde özgür bırakmıştı. bin beş yüz otuz yılına gelindiğinde bu şövalyeler Şarlken tarafından Malta ve Gozo adasına yerleştirildiler. Ancak Osmanlılar Gozo adasını elinde bulunduruyorlardı. Türk denizcileri uzun yıllar boyunca Malta adasını defalarca vurmasına rağmen şövalyeler burada inatla tutunmayı başardılar.
Bilhassa Turgut Reis Malta adasının fethedilmesi için divanda defalarca dil döktü. Turgut Reis'in bu ısrarlı tavrı divanda kabul edildi. Piyale Paşa komutasında Osmanlı donanması hazırlandı. Bu sefer içerisinde forsalar dışında on üç bin Levent, on altı bin kara askeri mevcuttu. Bunlardan dört bin beş yüzü Yeniçeriydi. Adaya ayrıca yüz yetmiş beş muhasara topu da çıkarılmıştı. Kara kuvvetlerine Sultanzade Mustafa Paşa kumanda ediyordu. on dokuz Mayıs bin beş yüz altmış beş günü adaya çıkarma yapıldı. Osmanlı taarruzları başladı. Akıl almaz derecede kanlı taarruzlar gerçekleşti. Altıncı taarruz gerçekleştiği sırada Turgut Reis'in başına bir şarapnel parçası isabet etti. Ağır yaralandı. seksen yaşlarındaydı. Türk tarihinin en kahraman denizcilerinden olan Turgut Reis biraz sonra şehit oldu. yirmi üç Haziran günü adanın küçük kalesi olan Sant'Elmo Kalesi düştü. Ancak büyük kale direnmeye devam etti. bir Temmuz'da ana kaleye büyük bir taarruz başlatıldı. Temmuz ayıydı ve çok fazla sıcaklık vardı. sekiz Eylül'e kadar muhasara devam etti. Ancak Osmanlılar bu inatçı kaleyi alamadılar ve muhasara kaldırıldı. Barbaros Hayrettin Paşa'nın oğlu Hasan Reis, Turgut Reis'in cenazesini alarak daha önce Malta şövalyelerinden fethettiği Trablus'a getirdi ve buraya defnetti. Turgut Reis ayrıca Barbaros Hayrettin Paşa'nın da damadıydı. Piyale Paşa Malta seferinden sonra hemen İstanbul'a geri dönmedi. Malta adası başarısının gururuna kapılan Hristiyan devletlerin bir hamle yapmasını önlemek adına Akdeniz'de bir müddet daha dolaştı.
bin beş yüz altmış beş yılının son günlerine doğru Piyale Paşa İstanbul'a geldi. İstanbul'da damat Rüstem Paşa'nın vefatından sonra sadaret makamına yükselen Semiz Ali Paşa Malta seferine karşıydı. Adanın fethinin çok zor olduğunu dile getirmişti. Ancak savaş kararı veren paşalar daha ağır bastı. Nitekim Semiz Ali Paşa da vefat etti ve yerine Sokollu Mehmed Paşa sadaret makamına getirildi. Piyale Paşa Sakız Adası'nın fethi için İstanbul'dan ayrıldı. yetmiş kadırga ile Sakız Adası'na geldi. Cenevizliler burayı Osmanlılara bağlı olarak yönetiyorlarsa da son yıllarda ada korsan yuvası haline gelmişti. on dört Nisan bin beş yüz altmış altı günü Piyale Paşa direniş görmeden adayı Osmanlı topraklarına kattı. bin beş yüz altmış dört yılında Ferdinand ölmüştü. Ölümünün ardından Kutsal Roma Cermen İmparatoru olarak ikinci Maximilian tahta geçti. Osmanlı elçisi Ferdinand'ın ödemediği yıllık haracı istedi. Maximilian, Sultan Süleyman'ın öfkesine maruz kalmamak için vergileri göndererek anlaşmanın şartlarına riayet etti. Nitekim her yıl Avusturya, Osmanlıların zapt ettikleri kale ve şehirlere sınır ihlalleri yaparak talihlerini deniyorlardı. Sokollu Mehmed Paşa bu hareketleri doğru bulmuyor ve Avusturya üzerine sefere çıkılmasını istiyordu. Sultan Süleyman, Nahçıvan seferinden döneli on yıldan fazla bir süre olmuş, yaşlılığını ilan edip biraz daha sarayda kalmaya başlamıştı. Ayrıca çok sevdiği eşi Hürrem Sultan'ın da vefatı kendisini derinden etkilemişti. Osmanlıların onuncu padişahı Kanuni Sultan Süleyman sarayda ölmeyi kendisine yakıştıramıyordu. Ordusu içinde mehter davullarının sesi arasında seferde son nefesini vermek niyetindeydi. Kimsenin sefere çıkma ihtimalini vermediği, hatta ölüm haberinin gelmesini bekleyenler Sultan Süleyman'ı dimdik beyaz atının üzerinde sefere çıkmak üzere bir Mayıs bin beş yüz altmış altı günü İstanbul'dan uğurladılar. Büyük Sultan İstanbul'a, evine son kez bakarak buraya veda etti.
yirmi dokuz Haziran'da Belgrad'da Zemlin Yaylası'nda otağı kuruldu. Burada Erdel Prensi oğlu olarak kabul ettiği Sigismund Zapolya'yı huzuruna kabul etti. Sultan Süleyman kendisini Erdel Prensi ilan ettiğinde henüz annesi Isabella'nın kucağında on beş günlük bir bebekti. Şimdi yirmi altı yaşına gelmişti. Zapolya Sultan Süleyman'ın elini öptü ve sultandan dualar aldı. Sultan Süleyman'ın kendisine "Nasılsın sevgili oğlum" dediği rivayet edilir. Sultan Süleyman beş Ağustos'ta Zigetvar önüne ulaşmayı başardı. Kanuni Sultan Süleyman, mahiyetindekilerin ağlayarak yalvarmalarına rağmen tahtından zorla doğrulup atına bindi ve son kez askerinin karşısına geçip hücum emri verdi. Osmanlı ordusu Zigetvar Kalesi'ne saldırıya geçti. Aşık olduğu askerini son kez gören Sultan Süleyman, otağa döndüğünde bir daha ayağa kalkamadı. beş Eylül günü Zigetvar'ın dış kalesi düştü. yedi Eylül bin beş yüz altmış altı günü gün doğmadan saat bir otuz sıraları Türklerin büyük hakanı Muhteşem Süleyman ordugahta gözlerini hayata yumdu. Zigetvar Kalesi Sultan Süleyman'ın ölümünden beş saat sonra düştü. Sultan Zigetvar'ın fethini görememişti. Sokollu Mehmed Paşa sultanın ölümünü gizledi. İkinci Selim'e derhal haber verdi ve orduyu karşılamasını istedi. Kanuni Sultan Süleyman'ın iç organları otağının içine bir mezar kazılarak defnedildi. Bedeni sarılarak İstanbul'a kadar taşındı. Bugün Macaristan'da Sultan Süleyman'ın ikinci bir mezarı daha vardır ki buraya Muhteşem Süleyman'ın kalbinin gömüldüğü yer denir. Saltanatı kırk altı yıldan on beş gün eksiktir.
Ordu Belgrad'a geldiğinde Sultan Süleyman'ın ölüm haberi verildi. Asker büyük bir hüzne kapıldı. Birçoğu kederinden yerlere yattı. Sultan Süleyman'ın yaşlarında olan komutanlar vardı. Padişahın saltanatından beri her seferinde yanındaydılar. Askerler babamız öldü diye ağladılar. İkinci Selim ordugahta on birinci Osmanlı Sultanı ilan edildi. Cenazesi İstanbul'a kendi yaptırdığı Süleymaniye Camii'ne defnedildi. Cenaze namazını Ebu Suud Efendi kıldırdı. Türk illerinde Kanuni, Batı'da Büyük Türk ya da Muhteşem isimleriyle anıldı. Doğu dilleri dışında Sırpça dilini iyi bilirdi. on üç seferi Hümayun'a çıktı. Bunların toplamı on yıl yedi ay ve yedi gündür. Kanuni Sultan Süleyman da dedeleri ve babası gibi sarayda yatağında ölmedi. Devleti dünya üzerinde hiçbir devlet ile mukayese edilemeyecek kadar güçlü, disiplinli ve zengindi. Almanya, Rusya, Lehistan ve Venedik gibi dönemin en büyük devletlerinden vergi aldığı gibi Fransa'yı da himayesi altına almıştı. Macaristan kralı Lajos'tan başka karşısına çıkmaya kimse cesaret edememişti. O sefere çıkınca Avrupa'da, İran'da kapılarını kapatırlar, saklanırlardı. Kanunlara çok dikkat eder, kanunlara uymayanların cezasını vermekten asla çekinmez. Yönettiği halkı arasında din, dil, ırk ayrımı asla yapmazdı. Hristiyanlara kötü davranan birçok Müslüman yöneticinin ve askerin kellesini aldırmaktan bir an tereddüt etmedi. Şeyhülislam Ebu Suud Efendi ile yazdırdığı kanunlar on dokuzuncu asrın başına kadar uygulandı. Kanun yaptığı için değil, bu kanunlara harfiyen uyduğu ve uydurduğu için Kanuni ünvanı kendisine verildi.